Şimdi bir atağımız gelişecek tekrar hızlı. Atiba Hutchinson şut gelebilir. Atiba Hutchinson vurmadı. Atiba içeriye doğru bıraktı. Cyle Larin ve gol! Cyle Larin! Cyle Larin doksana. Erdem. Cyle Larin'in gecesi olabilir dedi. Erdem burada gerçi yanında göremiyorsunuz. Bak kafayı, kafayı çeksem görebilir misiniz diye. Şu an kafayı çekiyorum. Ama o mecazi anlamda değil. Erdem Ulusu kafayı çekiyor.
Asıl, asıl sihirbaz benim. Raşit Ghezzal değil.
<laughs>
Erzurum'da Cyle Larin'in gecesi dedim. Erzurumlu Larin e, bugün düğüm çözer dedim ama Atiba'nın e, dördüncü asisti ikinci maçta.
Evet evet. Şimdi N'Sakala göğsüyle kontrol etti. Bıraktı Oğuzhan Özyakup'a. Şimdi Raşit Ghezzal ceza sahasına girdi Raşit. Bir duvar pası denemesi. Bir vuruş geldi direkten ve gol! Ve gol iki. iki geldi Oğuzhan'dan bahsederken Oğuzhan'a bağıra bağıra gol attırdık. Yemin ediyorum Oğuzhan Özyakup'a bağıra bağıra gol attırdık. Hadi oğlum biraz oyna, yarat kendini, yarattır pozisyonları, üret bir şeyler yap diye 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 Oğuzhan Özyakup'a gol attırmayı başardık. Raşit Ghezzal ceza sahasına sokulacak. Raşit ve gol! İnanılmaz bir gol attı Raşit Ghezzal. İnanılmaz bir gol attı Raşit Ghezzal. İnanılmaz.
Bir hokus pokusla bulduk.
Raşit Ghezzal öyle bir gol attı ki Raşit Ghezzal. Bu golü anlatamam. Bu golü izlemeniz lazım. Bu golü yaşamanız lazım. Raşit Ghezzal şapkadan tavşan çıkarttı Raşit. Gökhan Töre attı, maç bitti.
Kartal gol gol şampiyon.
Gökhan Töre attı, maç bitti. Gökhan Töre yine böyle gidiyor. Gökhan Töre Cenk için atsın bu golü. Bu gol Cenk'e gitsin. Böyle onun biliyorsun Galatasaray maçı sonrası bir sevinci vardı. Bugün e, o da Montero'ya gitti, sarıldı. Öyle gitti, gol sevincini yaşadı. E, bu da sevgili Cenk Tosun'a e, armağan olsun. Gökhan Töre'ye teşekkür edelim, tebrik edelim. Sol tarafa iyi atılan bir top vardı. Orada hızlı bir atak geliştirdi e, Kevin Nkoudou. Gökhan Töre'ye bıraktı. Ceza sahası ön çizgisinde topla buluştuktan sonra rakiplerinin arasından driblingle sıyrılmayı başardı ve topu kalecinin uzanamayacağı uzak köşeye bıraktı ve maçı bitiren golü attı diyebiliriz. Fişi çekti diyebiliriz Gökhan Töre. E, bu da sevgili e, Cenk Tosun'a gitsin.